S S K ve Bağkur emeklilerinin beş aylık enflasyon artışını gösteriyor. Memurlar ve memur emeklilerinin enflasyon farkı ise bu noktada beşinci ayda yedi nokta sıfır beşe çıkıyor ki onların biliyorsun yüzde onluk da bir e, toplu sözleşme artışı var. Oradan baktığın zaman da zam oranları yüzde on yedi nokta yetmiş altı oluyor. Tabii burada e, bazen bu çok soruluyor da onu da e, bir izah edelim. Burada bir toplama işlemi yapılmıyor. Yani işte yüzde on toplu sözleşme var. E, yüzde yedi de e, enflasyon farkı var. O zaman topluyoruz, yüzde on yedi sıfır beş olması gerekmez mi? Niye yüzde on yedi yetmiş altı oluyor? Çünkü önce yüzde onluk toplu sözleşme uygulanıyor, sonra enflasyon farkı onun üstüne uygulanıyor. Evet. Dolayısıyla burada bir toplama işareti işlemi değil, çarpma ve yüzdelik hesabı yapıyoruz. O yüzden toplama yapanlara çok itibar etmeyin. Hesap böyle yapılıyor. Şimdi altı ay. Buradan altı aylığa geçelim. altı aylığı da şöyle hesapladık. Yine e, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinden Haziran enflasyonu ile ilgili e, çıkan sonuçlardan bu beş aylık enflasyonun üzerine onları da ekledi. Dolayısıyla e, orada da iki elli dörtlük bir tahmin ortaya çıkmıştı. Buradan yola çıkınca da altı aylık enflasyon yüzde yirmi altı nokta yirmi dörde ulaşıyor. Memur ve memur emeklilerinin enflasyon farkı yüzde yedi sıfır beş demiştik. Bu Haziran enflasyonu ile birlikte dokuz yetmiş yedi oluyor. Dolayısıyla zam oranları da yüzde yirmi yetmiş beşe ulaşıyor. Şimdi burada bunlar uygulanır mı? Ee, eğer hiç refah payı ö, ö, bir ekleme olmazsa zam oranları böyle. İşte S S K ve Bağkur emeklilerinin yüzde yirmi altı yirmi dört, memurlar ve memur emeklilerinin yüzde yirmi nokta yetmiş beş. Niye fark var? Ocak ayında da memurlarınki yüksek, S S K Bağkurların düşükte, orada yüzde on beşlik bir toplu sözleşme, burada yüzde onluk bir toplu sözleşme var. Evet. Dolayısıyla on on beş puanlık şimdiye kadar yapılanlardan yola çıkarak bir öngörüde bulunuyoruz. on on beş puanlık bir refah payı eklendiğinde de e, taban aylık e, zam oranının işte yüzde otuz beş kırk bandında olabileceğini düşünüyoruz. Aynen Ocak ayındaki gibi hem memur emeklilerinin hem de S S K Bağkur emeklilerinin eşitlenmesi söz konusu olursa da burada tüm emeklilere ve memurlara yüzde otuz beş kırk bandında bir artış gelebilir. Tabi burada ikinci artış taban aylıkla ilgili, o da on bin lira biliyorsunuz. Orada da eğer altı aylık enflasyon uygulanırsa yine yüzde yirmi beş otuz bandında bir artış olur ki orada da işte on üç on dört bin liralık e, bir yeni e, taban maaş görürüz. Bunun altında kalanlar da E, dolayısıyla buraya tamamlanmış olacak. Çünkü eğer taban maaşı arttırmazsanız önemli bir kesim yüzde yirmi beş otuz bandında ya da yüzde otuz beş kırk bandında zam alsa bile yine on bin liranın altında kalacağı için aslında görece olarak hiç zam almamış olacak. Evet, kök maaşları artacak ama on bin lira almaya devam edecekler. O yüzden de burada bir taban maaş artışı e, olacak diye düşünüyorum. E, tabii bunlar E, şimdi Mayıs ayındayız. Mayıs enflasyonu açıklandıktan sonra yine beş aylık enflasyon üzerinden hesaplamalar yaparız. Ama Temmuz'un üçünde altı aylık enflasyon belli olacak. O belli olduktan sonra da hükümet bir karar verecek. İsterse refah payı ekleyecek, isterse işte taban maaşı arttıracak. Bütün bunlar o altı aylık enflasyon verisi ele geçtikten sonra e, hesaplanan veriler. Sonra da tabii bunlar bir yasal düzenleme gerektiriyor. Hızlıca meclise geliyor biliyorsun. Bundan önceki uygulamalarda olduğu gibi çıkıyor. Eğer maaş gününe yetişirse zaten yetiştiriliyor. Yetişmezse de farklar daha sonraki bir takvimde ödeniyor. Peki ikramiye tarihlerine de bakalım. Kucaşoğullara o zaman geçelim. Emekli ikramiyelerinde de ne biliyorsun kritik bir tarih dedik aslında. Ne için kritik tarih bu? Şu anda emekli olmak isteyen e, ve emeklilik başvurusu yapanlar açısından kritik bir tarih. Çünkü eğer Kurban Bayramı ikramiyesini almak istiyorlarsa burada kritik tarih otuz Mayıs iki bin yirmi dört. otuz Mayıs iki bin yirmi dört gece yirmi dörde kadar başvurunuzu yaparsanız sizin ma- maaş hesabınız bir Haziran'dan başlayacak. Dolayısıyla Kurban Bayramı ikramiyesini almış olacaksınız. Yok bir Haziran'da başvursanız veya otuz Haziran'da başvursanız bir ile otuz arasında bir fark yok. Bu sefer bir Temmuz'dan itibaren maaşınız hesaplanmaya başlayacağı için, yani emekliliğiniz başlayacağı için Kurban Bayramı ikramiyesini kaçırmış olacaksınız. Kurban Bayramı on beş on dokuz Haziran'da idrak edilecek. Dolayısıyla ikramiye tarihi de on on dört Haziran, ikramiye miktarı da şu anda üç bin lira. Bununla ilgili de bazı haberler çıktı. Hani Kurban Bayramı ikramiyesi arttırılır mı diye. Evet, onu önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Ama şu anda üç bin lira, üç bin lira da zaten Ramazan Bayramı'nda ödenmişti. O yüzden eğer E Y T'liler için veya başka sigortalılar için emeklilik tarihiniz gelmişse otuz Mayıs'ı geçirmemeye bakın diye bir tavsiyede de bulunuyor olalım. Peki sorulara geçelim. Seyircilerimize de hatırlatalım. Bize sorun et apara nokta com nokta tr adresine sorularınızı yollayabilirsiniz. X'ten bize yazabilirsiniz. Bize sorun T V. İlk sorumuz Tedil Güneş. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz S G K girişliyim. iki bin on dokuzdan beri kamu işçisi olarak çalışıyorum. Daha önce on yıl Bağkur'um e, var ama hiç Bağkur yatıramadım. Nasıl emekli oldum? Şimdi burada tabii e, on altı yaşında bir sigorta var e, gördüğümüz. Yani on altı yaşında bin dokuz yüz seksen sekizde girişi olmuş. Orada prim yatırılmışsa, uzun vadeli sigorta kollarından prim yatırılmışsa e, ve o arada da primi varsa geçerli ve E Y T'li olmuş. Ama değilse staj ya da çıraklıksa zaten e, geçerli değil ama biz geçerli olduğunu e, varsayarak e, cevaplayalım. Şimdi Bağkur'um var diyor. Demek ki Bağkur'a gitmiş, bir kayıt olmuş, Bağkur'u bir iş yapmış ve e, bir Bağkur numarası almış. Bunu da böyle farz ediyoruz. Evet. O zaman e, İhya ile e, Bunu o on yılı ödeyerek satın alabilirsiniz ama yetmeyecektir tabii. Orada e, yirmi beş, e, eğer kadınsa tam isimden çıkartamıyorum. Kadınsa e, yirmi yıl, erkekse yirmi beş yıl prim ödemesi gerekiyor ama hiç Bağkur'a gitmediyseniz zaten geçersiz sayılıyor. O da bir başlangıç olmuyor. O zaman bin dokuz yüz seksen sekiz S G K girişine göre ki o da staj ve çıraklık değilse burada bir sürü alternatif var. Onu da e, primlerini tamamlayıp E Y T'den emekli olabilir. E, Turgay Gezgin, eşim bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, bin dokuz yüz seksen sekiz S G K, S G K girişli üç bin üç yüz günü var. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Şimdi şöyle bir yol izleyeceksiniz. üç bin üç yüz günle emeklilik olmuyor tabii. Ee, ne yapacaksınız? Bir üç yüz günlük isterseniz isteğe bağlı sigortayla, isterseniz çalışarak bunu üç bin altı yüze tamamlayacaksınız ve elli sekiz yaşında emekli olacak. Peki sıradaki sorumuz bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum, bin dokuz yüz doksan beş S G K girişliyim, geriye dönük ihya borçlanması yapmak istiyorum ama çok yüksek borç çıkıyor. İhya borçlarına af gelir mi gelmezse nasıl bir yol izleyebilir? Şimdi bakın e, bu af meselesini biraz konuşalım. Yani insanların kafasında bu var. Şimdi birileri e, Bağkur borçlarını ödemiş, siz ise hiç ödememişsiniz. E benim borcumu affetsinler. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu af kelimesi biraz yanlış anlaşılıyor. Bu çıkartılan yasalarda da yapılandırma var. Zaten ana borç duruyor ve o ana borç taksitlere bölünüyor. Hepsi bu. Yoksa hani borçların silinmesi, birilerinin borcunun alınmaması, birilerinin alınması gibi bir şey söz konusu değil. Yani af yok. Öyle bir af diye bir şey şimdiye kadar da hiç olmadı. Ee, önümüzdeki dönemlerde de bir yapılandırma şu anda gözükmüyor. Bir an önce, yani işte iki bin yirmi beş Ocak gelmeden, yani asgari ücret artmadan e, bir an önce borcunuzu ödeyin. Çünkü bu borç katlanacak bir süre sonra. Yani asgari ücret arttıkça sizin ödemeleriniz de artacak. O yüzden ne yapın edin, işte eşe, boş, bor, dosta borçlanın. Emekli olmak istiyorsanız e, bir şekilde bu borçları ödeyeceksiniz. Ya. Buyur. Peki Ali Can, bin dokuz yüz seksen doğumluyum, bin dokuz yüz doksan sekiz S S K girişliyim, altı yüz on dört gün primim var. iki bin yediden itibaren emekli sandığına tabiyim. Ne zaman emekli olur? E şimdi iki bin yedideki memuriyetten dolayı altmış yaşını bekleyecek arkadaşımız e, yirmi beş yıllık hizmetinde tamamlayacak. O yirmi beş yılı tamamlamak için bu altı yüz on dört günü de ekleyebilir hizmet birleştirmesiyle. Onu da emeklilikten önce iki sene önce yapabilir. E, dolayısıyla bir şekilde dokuz bin gün kesenek ödeyecek ve altmış yaşında memuriyetten emekli olacak.
Peki Bedriye Gürsoy. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum, doksan altı sigorta girişliyim, dört yüz elli sekiz gün sigortalıyım. Hangi şartlarda emekli olabilirim? Şu an çalışmıyor. Şimdi e, eğer çalışmıyorsa zaten bu primi arttırma imkanı yok. Öyle gözüküyor. Dolayısıyla bu primle yani kısmi emekli olabilir. E, üç bin altı yüz günden kısmi emekli olabilir. üç bin altı yüzü tamamlamış. Dolayısıyla elli sekiz yaşını bekler. Ama ben çalışırım, bunu yükseltirim derse ki bana sorarsanız ki daha mantıklı bir yol olur. elli sekiz yaşını beklememesi için beş bin sekiz yüz yirmi beş gün yapar. E Y T'den yaş şartı olmadan emekli olur.